Millet için ettim yordum sefer. Kükremiş aslan kesilir her nefer.
Kıymetli Erkamradyo dinleyicileri, Adım Adım Çanakkale Destanı programıyla yine sizlerle beraberiz. Adım adım bu heyecanı yaşamaya, sizlere de yaşatmaya gayret ediyoruz. Ben program sunucunuz Numan Nurullah Aras, kıymetli hocam Mehmet İşcan ve ses teknisyenimiz Ahmet Karaduman. Hepinize hayırlı günler diliyoruz efendim. Artık Kuzey Cephesi savaşlarında ilerliyoruz adım adım. Kırmızı Sırt'ta neler yaşadık? Orada nice koç yiğitleri toprağa verdik. Nice genç fidanları toprağa verdik. Oradaki fedakarlıkları, kahramanlıkları hep beraber işittik ve hislendik. Her biri bir can paresi olan nice koç yiğit evladının o toprağa düşüşüne, onları düşününce onların ruhlarına da Fatihalar okuduk. Sizleri de buraya bekliyoruz, mutlaka bekliyoruz. Gelin buraları ziyaret edin ve Fatihalar okuyun. Şimdi elli yedinci Alay Şehitliği'ndeyiz. Bakalım elli yedinci Alay Şehitliği'nde dedelerimiz, atalarımız hangi mücadelelerin içine girmişler? Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Bismillahirrahmanirrahim. elli yedinci Alay on dokuzuncu Tümene bağlıydı ve bu alayın komutanı Yarbay Hüseyin Avni Bey idi. Bu yirmi beş Nisan sabahı Bigalı köyünden hareket ederek buralarda bu sırtlara Anzaklar çıkartma yaptığı haber alınınca Mustafa Kemal bu alayı alıyor ve Conkbayırı'na getiriyor. Conkbayırı'ndan taarruza giriyor bu alay. Saat iki buçuk sıralarında ancak bomba sırtı dediğimiz yere kadar geliyor ve burada yirmi yedinci alayla buluşuyor ve o kıyamete burada o da saat iki buçukta girmiş oluyor.
Evet.
Bu savaş süresince çok büyük kahramanlıklar gösteren, savaşa ilk günkü girdiği mevcudunun tamamını savaşta şehit veren bir alay olarak tanınmaktadır. Ama yeni gelen askerlerle varlığını sürdürmüştür. Daha sonra da kendisine Şehitler Alayı, Şehit Alay lakabı takılmıştır.
Şehit Alay.
Evet, Şehit Alay lakabı takılmıştır.
Ya bir kişi bile geride kalmadığı için.
Evet, bunun sadece cephe gerisindeki geri hizmette çalışanları hayatta kalmıştır bu alayın. Bu alay yeni gelen askerlerle varlığını sürdürmüş, bu savaştan sağ çıkmış, daha sonra Keşan'ın Çelebi köyünde devlet nişanıyla ödüllendirilmiş, liyakat nişanıyla ve oradan Filistin'e gönderilmiş. Filistin'de İngilizlerle bu Çanakkale'nin rövanşı yapıldı.
Hı hı.
Ama maalesef orada bu Nablus'taki savaşta iki yüz kişiye kadar düştü. Onlar da İngilizlere esir oldu ve bu elli yedinci alayın tarihi böylece bitmiş oldu.
Hı hı.
Tarihe şan ve şerefle geçmiş oldu bu alay.
Bu alayın askerleri çok imanlı askerlerdi. Bakın başlangıçta savaşa girmeden önce ne yaptılar? Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin araştırma kitabında geçiyor bu. Abide'yi anlatırken de hatırladığım kadarıyla orada da söz etmiştik bundan.
Evet.
Bu askerler Allah'ın huzuruna gidiyoruz diyerek yanlarında getirdikleri bir takım iç çamaşırları giymişler. Kirli çamaşırlarını su bulabilenler yıkamış, bulamayanlar topak yapıp çallara sıkıştırmış. Dönüşte bunları buradan alırız dediler ama hiçbirisi de geri dönemediler.
Kurumasını bekliyorlar belki. Evet.
Bunlar geri dönemediler.
Evet.
Ve e, bu alayın askerlerinin burada düşman üzerine saldırışını yakından gören Mustafa Kemal, gazeteci Ruşen Eşref Ünaydın'ın kendisine paşam herkes Çanakkale ile ilgili bir sürü menkıbe anlatıyor, sen bize bir şey anlatmayacak mısın dediğinde verdiği cevap şu: biz şahısların kişisel kahramanlık sahneleriyle meşgul olmak istemiyoruz. Ama size bomba sırtı vakasını anlatmadan geçemeyeceğim. Karşılıklı siperler arasında mesafemiz sekiz metre. Yani ölüm muhakkak. Birinci siperdekilerin hiçbiri kurtulmamacasına kamilen şehit düşüyor. İkinci siperdekiler onların yerine geçiyor. Fakat öyle bir tevekkül ve soğukkanlılıkla biliyor musunuz? Öleni görüyor. Üç dakikaya kadar öleceğini biliyor. En ufak bir duraksama dahi göstermiyor. Sarsılma yok. Okuma bilenler elde Kur'an-ı Kerim cennete gitmeye hazırlanıyor. Okuma bilmeyenler kelime-i şehadet getirerek yürüyorlardı. Bu Türk askerindeki ruh kudretini gösteren şayan hayret ve tebrik bir misaldir. Emin olmalısınız ki Çanakkale Muharebesi'ni kazandıran bu yüksek ruhtu diyor. Yani biz bu sözden şunu anlıyoruz. Bakın bunu Mustafa Kemal söylüyor. O itiraf ediyor. Yani bize Çanakkale Muharebesi'ni kazandıran bu ruhtu. Yani imandı, kelime-i şehadetti, Kur'an'dı.
İman.
Bu askerler yarın sabah taarruz var deyince arka taraftaki tepelerin ardındaki derelerde sabaha kadar Kur'an-ı Kerim okumuşlar. Sabaha kadar salat tefriciye dualarını okumuşlar. Salavatlar getirmişler, tekbirler getirmişler ve hiç uyumamışlar.
Tekbirler getirmişler. Evet.
Sabahleyin de işte bu sözde geçtiği gibi elde Kur'an-ı Kerim, dilde kelime-i şehadet. Allah'ın huzuruna giderken edilir mi şikayet?
Evet.
Onlar böyle bomba yağmurunun altında düşmana saldırdılar. İşte bu topraklardan, buralardan cennetin kapısını açarak yükseldiler ve cennete göçüp gittiler.
Evet.
Nur içinde yatsınlar inşallah.
Amin, amin, amin.
Onlar bu topraklarda şehadet şerbetini içtiler. Şimdi o taarruzlar esnasında Düşman gemilerinde yağdırdığı tonlarca bombaların kaldırdığı binlerce ton toprağın altında kalarak can verenler şimdi bu topraklarda yatıyorlar.
Evet.
Binlerce şehidimiz yatıyor şimdi bu topraklarda.
Her metrekaresinde, her karışında, her karışında binlerce şehidimiz yatıyor.
Her metrekaresinde, evet, evet. Hani Mehmet Akif'in dediği işte tam bu topraklar için.
Evet.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı.
Düşün altında binlerce kefensiz yatan.
Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı diyor. Bu topraklarda şimdi binlerce şehidimiz yatıyor.
Evet.
Neresini kazsanız buralardan kemik fışkırıyor. Bunları biz yaşadık, gördük yani. Bunları biz sadece kitaptan okumadık. Bunları biz burada tahkiki olarak gördük yani. Kemiklerin nasıl çıktığını topraktan bunlara hep şahit olduk. Burada bu bölgede gazi olan bir kahramanımız var.
Evet.
Ben burada onu da anlatmadan geçemeyeceğim. Ziyaretçilerimiz buraya ziyarete geldikleri zaman elli yedinci Alay şehitliğine girerken kemerden geçince sol tarafta bir heykel görecekler.
Solumuzda.
Elinde küçük bir kız çocuğu. Bu Zonguldak Ereğli Kestaneci köyünden Hüseyin Kaçmaz dede.
Hı hı.
Bu Hüseyin Kaçmaz dede Balkan Savaşlarına katılmış. Daha sonra Çanakkale Savaşlarına katılmış. on Ağustos taarruzunda bu cephede yaralanmış, ayağından vurulmuş ve gazi olmuş. Bu gazi olduktan sonraki bazı hatıralarını biz bugün hayatta olan ve Zonguldak'ta yaşayan oğlu Turgut Kaçmaz'dan öğreniyoruz. Ben kendisini bizzat tanıyorum. Kendisiyle dört beş saatlik bir beraberliğimiz oldu.
Hı hı.
Orada anlattıklarından size aktaracağım. Bakın yaralandıktan sonra ne olmuş? İbret alınacak bir şey. Özellikle bugün anneleri iyi dinlemesi lazım.
Evet.
Topuğundan yaralandıktan sonra bunu İstanbul'a göndermişler. Haydarpaşa Askeri Hastanesi'nde tedavi olurken annesi Zonguldak'tan bunu duymuş orada olduğunu, on gün içinde gelmiş aramış, hastanede bulmuş. Oğlum demiş, aç şu ayağına bir bakayım. Açıp yarasına baktıktan sonra şöyle kafasını kaldırmış ve oğluna şunu demiş. Oğlum, bu kadarcık yaradan dolayı cepheden kaçmaya utanmadın mı sen demiş.
Allah.
Anaya bakın. O zamanın annelerine bakın. Bugün anneleri ne diyebilir onu bilemiyorum. Herkes kendisini bir yoklasın, kendisine bir soru sorsun. Ben olsaydım ne derdim? İşte o zamanın anneleri böyleydiler. Bu annelerin yetiştirdiği evlatlar bu vatanı kurtardılar burada, şehit olmayı becerdiler. O zaman oğlu Turgut amca diyor ki, babam diyor kulaklarına kadar kızarmış. Anasına demiş ki, ana ne bileyim ben, doktorlar öyle de ağır dediler. Anam bana inanmadı ve gitti doktorlara sordu. Bunun yarası ağır mı? Ağır. Ne kadar zamanda iyileşir? Bir ay. Anam memlekete gitmedi. Bir ay bana hemşirelik yaptı. Bir an önce düzelip de cepheye gideyim diye diyor.
Ya.
Şöyle bir şey daha anlattı. Bu vatan niçin savunuldu? Kimler uğruna bunlar feda oldular? Bunun bir sözü daha var. Ama maalesef bazı e, rehberler tarafından bu yanlış anlatılıyor.
Evet.
Doğrusunu bize söyleyen kendisi, Turgut abi kendisi.
Bizzat kendisi. Evet.
Bizzat hani oğlu söyledi.
Evet.
Diyor ki bin dokuz yüz doksan üç yılında elli yedinci Alay Şehitliği'nin açılış töreninde biz buraya geldik diyor, davetli olarak. Protokole oturduk diyor. Program başladı ama karşımıza bir sunucu bayan geldi diyor. Maalesef diyor yarı yarıya çıplaktı diyor.
Evet.
Babam bunu görünce çok morali bozuldu ve eğildi bana, dedi ki oğlum bu savaş bunlar için olmadı dedi ve babam töreni terk etti diyor.
Ya.
Ama maalesef bugün bunu şöyle anlatanlar var. O zaman protokolde ona sandalye ayırmamışlar da oturacak yer bulamamıştı, ondan töreni terk etmiş diyenler çıkıyor. Duyuyorum ben buralarda böyle söyleyenler de var.
Evet.
Ama oğlu öyle söylemiyor, böyle söylüyor.
Bizzat oğlu.
Oğlu hayatta, bizzat kendisine gidip bunu sorup öğrenebilirler.
Evet.
Evet, bunun bu Hüseyin Kaçmaz dedenin bir hikayesi daha var. Bir Londra seyahati var. Orada bir törene katılma meselesi var. Bu biraz uzun. Onu ilerideki bir programda inşallah onları orada zikretmiş olalım sizlere inşallah.
Evet. Hı hı. İnşallah.
Size burada ben bir şeyi daha anlatacağım. Bu bölgede savaşan herkesin artık öğrendiği Kınalı Hasan meselesi vardı ya. Kınalı Hasan.
Evet, evet. Kına lazım.
Yozgat Sorgun ilçesinin Karayakup köyünden olduğu söylenir. Ama o köy, evet ben oradan gelenlerle de görüştüm.
O da burada mı şehit oluyor hocam?
O köy şimdi şu anda Sarıkaya ilçesine bağlıymış.
Hı hı.
Kınalı Ali diye de böyle bir olay anlatılıyor. Cideliler de sahip çıkıyorlar falan.
Hı hı.
Böyle bir olay ama böyle birkaç tane olay olmuş olabilir yani.
Ama bizim adetimizde var zaten askere gidenlere kına yakmak var.
Var, evet, evet.
Evet.
Şimdi bakın, Kınalı Hasan dediğimiz, Allah gani gani rahmet eylesin, bizleri şefaatine nail eylesin.
Amin. Amin.
Bu şehidimiz, şehidimiz çünkü şehit oldu.
Evet.
Buraya gelirken anası bunun saçlarını kınalamış da göndermiş. Anası Hatice Ana, bakın okuma yazma bilmiyor ama ferasetli bir kadınmış demek ki.
Evet.
Onun saçlarını kınalayıp da göndermiş. Burada arkadaşları ona şunu demişler. Hasan, anan seni kız zannetmiş, gelin zannetmiş, saçlarını kınalamış da göndermiş.
Takılıyorlar arkadaşlar.
Gel kınalı git kınalı, böyle ona takılıyorlarmış. Komutanı da onu bir tadat sırasında bakmış saçları kontrol ederken saçları kınalı. Oğlum demiş, bu senin saçların niye kınalı? Bizde askere gidenlerin tetik parmağı kınalanır. Kurbanlık koyunlara kına yakılır, bir de gelinlerin ellerine ayaklarına kına yakılır, kocasına kurban olsun diye.
Ama bunun saçları kınalı.
Evet.
Şimdi soruyor, neden diyor senin saçların kınalı? Kumandanım bilmiyorum, anam kınaladı da gönderdi diyor. Ama zoruna gitmiş tabii. Arkadaşları dalga geçiyorlar. Anasına bir şu manada bir mektup yazıyor. Ana, benim saçlarımı kınaladın da gönderdin. Zabitim sordu ama ben ona cevap veremedim. Çok mahcup oldum. Arkadaşlarım benimle dalga geçiyorlar. Diğer kardeşlerim askere giderken onların saçlarını kınalama.
Benim evet, evet.
Onlar bari mahcup olmasınlar diyor.
Bari onlar mahcup olmasınlar.
Ve bu mektubu alan Hatice Ana okuma yazma bilmiyor. Köyün yaşlı imamına gidiyor. Mektubu okutuyor, ağlıyor. Aynı mektuba şöyle bir cevap yazıyor altına. Oğlum, sen zabitine söyle. Bizde kurbanlık koyunları kınalarlar.
Allah, Allah.
Biz de seni Çanakkale'ye gönderirken dört tane erkek evladımızın içinden vatana kurban olarak seçtik. Onun için saçlarını kınaladık da gönderdik. Sen ona zabitine böyle söyle. Allah seni İsmail peygamberin yolundan ayırmasın. Melekler seni şimdiden tebrik ediyor diye yazıyor ve gönderiyor. Hasan mektubu almıştır. Belki anasının yazdığı bilgiyi komutanına iletti mi bilemiyoruz ama mektubun altına bir şiir başlamış, bir dörtlük yazmış.
Hı hı.
Diğerlerini yazmaya ömrü vefa etmedi. Dörtlüğünde şöyle diyor. Anam yakmış kınayı adak diye. Ben de vatan için kurban doğmuşum. Anamdan Allah'a son bir hediye, kumandanım ben İsmail doğmuşum.
Allah.
Onlar hepsi birer İsmail'diler. Onların hepsi birer kınalı kuzuydular ve buraya koştular. Vatan için canlarını feda ettiler. Aslında vatan derken burada kastımız bu Anadolu topraklarındaki ezan sesinin dinmemesi, namusun kirlenmemesi, bayrağın direkten yere inmemesi için onlar burada canlarını feda ettiler ve cennete buradan uçtular gittiler. Hasan ağır yaralanmıştı ve onu arka taraftaki hastanelerden birine taşırken bir derenin içerisinde vefat ediyor. Onu oradaki şehitliklerden birine gömüyorlar. Cebinden bu mektup çıkıyor, onu komutanına veriyorlar ve böylece Genelkurmay'ın kayıtlarına bu mektup böyle geçmiş oluyor. Nur içinde yatsınlar inşallah.
Evet. Amin, amin hocam. Tabii bu elli yedinci Alay askeri olduğu için burada geçiyor olay.
Tabii şimdi şöyle diyelim, elli yedinci Alay bu cephede savaştı.
Evet.
Ve onun adına yapılan bir elli yedinci Alay şehitliği var.
Hı hı.
Oradaki isimler iki binin üzerinde isim var. Bunlar elli yedinci Alay'ın bayrağı altında şehit olan gerçek şehitlerin isimleridir.
Ve tespit edilenler, bir de isimleri tespit edilenler.
Tabii tabii. Bunlar şimdi şöyle bir şey, bu isimler nereden tespit ediliyor derseniz, her alayın ceride denen bir kütük defteri vardır.
Evet. Hı hı. Evet.
Dakikalık, anlık bütün olaylar oraya hep bir katip tarafından yazılır. İşte şehit olanların isimleri de bu ceride dediğimiz alayların kütük defterlerinden tespit ediliyor. İşlemler ona göre yapılıyor. Askerlik şubelerine bildiriliyor.
Evet.
Burada bu şehitliğimizde de gelen ziyaretçilerimiz girdikleri zaman yerlerde bir takım isimler var. Bir de tam karşılarında bir kule var. O kulenin duvarında da orada da isimler var.
Evet.
Hepsi toplam olarak iki binin üzerinde bir isim var burada.
Evet.
Ama onların kemikleri bu sırtlarda, onların kemikleri bu topraklarda her yerde.
Her yerde, her yerinde, evet.
Yani o isimlerin altında mı bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Allah gani gani rahmet eylesin, şefaatlerine nail eylesin.
Evet.
Gerçekten de din uğruna dediniz, namus uğruna, ezan uğruna, bayrak uğruna şehit oldular onlar. Bugün kendimize bir dönüp soralım. O gün onların elden gidecek, susacak, leke bulaşacak dediği değerlere bugün biz ne kadar sahip çıkabiliyoruz diye bir kendimizi kontrol edelim. Şu programı dinleyen dinleyicilerimiz bugün ezan konusunda ne kadar hassasız, din konusunda ne kadar hassasız, manevi değerlerimiz konusunda ne kadar hassasız, bir nebze olsun düşünmeleri gerekiyor dinleyicilerimizin hocam.
Evet, burada ben bir şeyden daha bahsedeceğim kısaca, vaktimiz müsait mi bilemiyorum. Bu alayın bir telefon eri vardı. Burdur Bucak nahiyesinin bir köyünden Hacı Ömeroğlu Hasan.
Evet.
Hacı Ömeroğlu Hasan bu alayın telefon eriydi. Ve alayla ilgili cephedeki bütün bilgileri komutana aktaran kişiydi. Bu Hacı Ömeroğlu Hasan yedi sene askerlik yapmış, yedi tane asker elbisesi eskitmiş ve sonunda burada dört tane kayınbiraderini, abisi Murat'ı, halasının oğlu Osman Çavuş'u, yani bir sülaleden altı tane şehit bırakmış dönmüş buradan.
Allah var.
Evet, Hacı Ömeroğlu Hasan'ın Hasan Konu isminde bir torunu var. Burdur Bucak'ta bir ilkokulda müdürlük yaptığını öğrenmiştim en son. Hayatta mı bilmiyorum. Öldüyse Allah rahmet eylesin.
Hı hı. Hı.
Hayattaysa Allah selamet versin. Onun dedesi hakkında anlattığı bir menkıbedir bu.
Hı hı. Ee, o zaman bu menkıbeyi bir e, sonraki programımıza alsak hocam. Çünkü programımızda inanın nasıl geçtiğini anlayamadık ama süremiz de kalmadı.
Tamam oldu. Tamam. Gene bitti süre.
Bir sonraki adımımızda inşallah bu söylemiş olduğunuz bu e, anıyı inşallah paylaşalım.
Senin, senin saat hızlı mı gidiyor?
Evet.
Ne yapıyor?
Artık bizim saatimiz hızlı mı gidiyor yoksa bir zaman mı çabuk geçiyor? Burada inanın anlayamadık hocam. Kıymetli Erkam Radyo dinleyicileri, Adım Adım Çanakkale Destanı programının sonuna geldik. Gelecek seferki programda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Bizler sabırsızlıkla bir sonraki programı bekliyoruz. Sizleri de o programa bekliyoruz efendim. Hoşçakalınız.